Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber hardcore... Wow! Bir ekran görüntüsü aldım ama güzel patladı ha. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore'un ikinci sezonuna başladık. Bugün ilk güne özel Emir yanımızda. Şöyle biraz ayarlama falan yaptım. Eğer grafikler eskisi gibi ise sorun yok. Eskisinden güzelse daha da iyi olmuş olur. Şuradan hemen bir inelim. O iskelet iskelet. Evet, seri burada bitti. <laughs> Allah rahmet eylesin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu denemeydi zaten ya. Bakayım kaç dakika oynamışız. 23 dakika. Oyundan çık. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Hardcore 2. sezon oynayacağız. Zaten gördüğünüz gibi yazdık bile. Yanımda Emir var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bu arada Can ve Yunus da gelecek ama onlar ilerleyen bölümlerde gelirler. Şu anda müsait olmadıklarını belirttiler bana. Evet arkadaşlar, birinci bölüm buraya kadardı. Evi yaptık, biraz toparlandık. İkinci bölümde maden ineceğiz. Böyle yapalım. Ev zaten küçük gördüğünüz gibi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Hardcore'un ikinci sezonunun ikinci bölümündeyiz. Yanımda Can ve Emir var. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hey selam ben Can.
Aa, bu çocuk daha yeni katıldığı için şu baltamı ona veriyorum.
Ha. Aa, canı yok bunun.
<laughs> Aynen.
Bir vuruş canı var. Kanka canım yarım. Sakın girme. Aa! Kanka ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Evet, <laughs> oyunda diskalifiye olan.
Sıçtık.
Yol yakınken kapasak mı ya?
Da tünelin devamı varmış. Oradan da zombi çıktı geldi direkt.
Anladım anladım. Sorun yok ya, öyledir zaten. Arkadaşlar şu an konuştuğumuz olay daha 5 dakika öncesinden Can Reis kendini bir yere kapatıyor ve zombi tarafından katlediliyor. Nasıl bir duyguydu?
Bilmiyorum sansür durumu ne değil konuşamıyorum.
<laughs>
Ne kadar
Tam da ölüme böyle demir damara gelmişken.
Anladım ya.
açtım lan.
Ben de çok güzel kasılmıştım var ya. Elmaslar tıkır tıkır 20 tane elmas vardı.
İki stek karpuzum verdi. Ben de elmas daha yoktu. <laughs> Karpuzla zombiye vurdum. Baltam patladı.
<laughs>
Yani o durumda. Kendiniz düşün gerisini.
Kafasında karpuz mu kırdı?
Gerisini kendiniz düşünün. Karpuzla zombiden
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Hardcore sezon 2'ye başlıyoruz. Aslında biz zaten başladık ama bir takım aksikliklerden dolayı <laughs> Tekrar çekiyoruz videoyu.
Haksız.
Öldük yani kısacası. Ve sadece Can değil. Onun yanına hem Emir hem de ben öldüm. Ben Creeper tarafından patlatıldım. Emir de okla vurdular ona. Evet. Hemen şöyle hızlıca yeni oyunumuza başlayalım.
Ben artık Can'la oynayacağım. Can'ı koruyacağım. Ölüyor sürekli.
Ben sürekli öldüm.
Aynen ya, bu Can'ı koruyalım ya.
Ben bayağı gittiydim.
Önceki seride de Can ölmüştü. Ben sadece videoyu biraz geriden falan oynatmıştım.
Aa tamam yum var burada.
Çok saçma ya bu Creeper. Daha gece bile olmadı ya. Neden dışarıdalar?
Ben kendimi kapattım beyler.
Ben de bir de Creeper şey böyle. Taş oluyor.
Bana acil yardım lazım. Ben kendimi kapattım. Taşım yok elimde.
Arkadaş ben de şu an kapattım.
Yemek. Neyse yere kazıyorum.
Etrafımda...
Beyler, beyler, beyler.
Taş. Ha
Neredesiniz?
Ay
tamam taş buldum.
Yanınıza doğru geliyor mu?
arkadaşlar seri bitti.
Ya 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 ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore serisinde sezon 2'deyiz. Yanımda Can ve Emir var.
Selamünaleyküm beyler.
Hey selam.
Evet, bugün şunu söylemem gerekiyor. Minecraft 2. sezona tam tamına 15 kez giriş yapmışız arkadaşlar. Nasıl bir...
Hepsi Berat öldüğü yüzünden.
9999. ölümden sonra tekrardan.
Aynen, o yüzden oluşturdum. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada bitiyor. Bu bölümde burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Can'ın kanalının linkini aşağı koymuyorum. Emir'in kanalının linkini aşağı koymuyorum ki girip de kanallarına bakmayın. Çünkü video yok. Nasıl?
Seni döverim.
Bak bak birisi bu. Sus lan. Bak birisinin kanalı bu. Lan bak elinde bir de balta var. Gel lan buraya.
Lan yürü.
Evet, birisinin kanalının adı da bu. Benim kanalımı göstermeyeceğim çünkü <laughs> biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi şöyle yan yana el sallayalım. Bay bay.
Bay bay. All right. All right. Kanka öldün.
Sakın.
Ne?
Berat öldü.
Kanka?